Evet arkadaşlar merhaba. Ee, bir önceki videomuzda seri bağlı devreleri ve paralel bağlı devreleri görmüştük. Nasıl eşdeğer dirençlerimizi bulacağımızı yapmıştık. Önce kısa bir tekrar yapalım. Seri bağlı devrelerde iki tane direncimiz var. Burada gördüğünüz gibi R bir, R iki dirençleri seri olarak bağlandı ve bir tane eşdeğer direncimiz burada mevcut. Eşdeğer direncimizi seri bağlı devrelerde nasıl bulurduk? R bir artı R iki diye eşdeğer direncimizi bulabilirdik. Tabi bu dirençler ikiden fazla da olabilir. R üç, R dört diye. Burada eşdeğer direncimizi bulurken onları da artı R üç artı R dört diye hesabımıza katacağız. Seri bağlı devrelerde ana akımımız tüm dirençler üzerinden geçen akımlara eşitti. Hepsi birbirine eşitti yani. Ana akım I bir direnci, R bir direnci üzerinden geçen akıma, R iki direnci üzerinden geçen akıma da eşitti dedik. Yani I ana eşittir I bir, o da eşittir I iki akımına. Ana voltajımız neydi? R bir üzerinden geçen voltaj ve R iki direnci üzerinden geçen voltajların toplamına eşitti ana voltajımız. Yani V ana eşittir V bir artı V iki diye bir önceki videomuzda da daha detaylı anlatmıştık. Paralel bağlı devreler. Yine burada iki direncimiz var. Paralel bir şekilde bağlanmış eşdeğer direncimiz. Burada serinin tam tersi olarak ana akımımız, buradan gelen ana akım I akımı, burada I bir ve I iki olarak iki kola ayrılır. Ve buradaki ana akımımız I bir ve I iki akımlarının toplamına eşittir. Yani I ana I bir artı I iki şeklinde olur. Burada ana voltajımız ise paralel bağlı olduğu için tüm e, dirençler üzerinden akan voltaj ana e, güç kaynağımıza eşit olacak. Yani ana voltajımız V bir eşittir V iki şeklindedir. Burada eşdeğer direncimizi nasıl hesaplardık? Eğer devremizde iki direncimiz var ise R bir ve R iki, eşdeğer direnci bulma formülümüz R bir çarpı R iki bölü R bir artı R iki şeklindedir. Ha eğer ikiden fazla direncimiz varsa devrede ikiden fazla direncimiz var ise bir bölü R eşdeğer direnç eşittir bir bölü R bir artı bir bölü R iki artı bir bölü R üç kaç tane ise o şekilde devam eder. Evet, burada bir örneğimiz varmış. Seri bağlı R bir, R iki, R üç dirençlerinin değerleri R bir dört ohm, R iki altı ohm, R üç iki ohm ise eşdeğer direnci hesaplayınız diyor. Öncelikle üç tane direncimizi çizelim. Bize ne dedi? Seri bağlı olduklarını söyledi. iki, üç, R bir, R iki, R üç şeklinde. R bir dört ohmmuş. R iki altı ohm, R üç iki ohm ise eşdeğer direnci hesaplanıyor diyor. Eşdeğer direncimiz neydi? Tüm devredeki dirençleri tek bir direnç haline getirmekte eşdeğer direnç. Bu da R eş olarak isimlendirilirdi. Seride R eşi nasıl bulurduk arkadaşlar? R bir artı R iki artı R üç şeklinde. Tabi bunlar üçten de fazla olabilir. R dört, R beş diye gidebilir. R eşimiz burada ne olur? R biri kaç vermiş? dört ohm. R ikiyi kaç vermiş? altı ohm. R üçü ise iki ohm vermiş. Burada dört, altı daha on, iki daha on iki ohm. Yani bizim burada eşdeğer direncimiz on iki ohm şeklinde çıkıyor arkadaşlar. Burası on iki ohm. Seri bağlı devrelerde eşdeğer direnç bulma bu şekilde arkadaşlar. Diğer videomuzda ne demiştik? Seri bağlı dirençlerde eşdeğer direnç her zaman diğer dirençlerden yüksek çıkması gerekirdi. on iki çıktı. Hepsinden yüksek. Evet, paralel bağlı devrelerde bir örnek çözelim. Birinci örneğimiz paralel bağlı iki direncin iki direnç değerleri R bir altı, R iki üç ohm ise eşdeğer direnci hesaplayınız. Önce ne demiştik? Eğer iki direnç var ise R eş ikisinin çarpımı bölü ikisinin toplamına eşit. Önce bir o yöntem ile çözelim.
R eş R bir çarpı R iki bölü R bir artı R iki diyelim. <clears throat> R birimiz kaç? altı ohm çarpı R iki üç ohm bölü altı ohm artı R iki üç ohm. altı kere üç on sekiz bölü altı üç daha dokuz. Bu da sadeleştiğinde ne oldu? Buradan iki ohm eşdeğer direncimizi bulduk. Bu birinci yöntemimiz. Diğer yöntemimiz ikinci yöntem. bir bölü R eş. Tabi iki tane direncimiz varsa bu yöntemden çözebiliriz. ikiden fazlaysa bir bölü R eş bir bölü altı artı bir bölü R iki yani üç eşittir. Burada paydayı eşitlediğimizde bir artı iki bölü altıdan burada üç bölü altı yani bir bölü iki eşit olur bir bölü R eşe. Bunlar sadeleştiği zaman R eşimiz de iki tane e, pay ve paydanın yerlerini değiştirdiğimizde R eşimiz de iki ohm'a eşit olacak. Gördüğünüz gibi ikisinde de aynı sonuca ulaştık. Paralel bağlı üç direncin değerleri. Diğer bir örneğimiz. Burada üç direnç dediği için buradaki birinci yöntemi artık bu soru için kullanamayız. İkinci yöntemi kullanacak. Çünkü üç direnç dedi. bir bölü R eş bir bölü R bir artı bir bölü R iki artı bir bölü R üçe eşit dedik. üç direnç dediği için. R birimiz kaç? iki ohm artı R ikimiz kaç? altı ohm artı R üçümüz üç, bir bölü üç ohm. Burada paydaları eşitlediğimizde on ikiye eşitleyebiliriz. Burası altı, burası iki, burası dört. Buradan bir bölü R eş altı bölü on iki artı iki bölü on iki artı dört bölü on ikiden on, on iki. altı, dört daha on artı iki, on iki bölü on ikiden bir bölü birden bir bölü R eşimiz çıktı. R eşit zaten burada bir bulduk. bir ohm. Paralel bağlı devrede eşdeğer direnci hesaplama da bu şekilde yapılır arkadaşlar. Diğer videoda e, voltaj, akım ve yine direnç hesaplarını anlatacağız. İyi çalışmalar.